Günaydın. İlk günümüzden herkese selam. Uygulayacağım 5 detoks gününü sizlerle paylaşmak istedim. Belki benim gibi son günlerde fazla kaçırıp bir 5 gün kendine ara vermek isteyen, hafifletmek isteyen, bir rahat nefes almak isteyenlere ilham olabileceğim bir video olsun istedim. Ben her sabah kalkar kalkmaz mutlaka bir büyük bardak su içiyorum ve arkasından da yeşil çay demliyorum. Yeşil çayı paket kullanmamaya çalışıyorum. Olabildiğince açık yeşil çay tüketiyorum. Bir bardak suyumu içip yeşil çayımı içtikten sonra kahvaltıma başlıyorum. Ve tabii ki bu detoks sürecinde de devam edeceğim bir alışkanlık. Sizler de bir kocaman bardak suyunuzu için. Yeşil çayınız varsa, alerjiniz yoksa yeşil çay demleyin kendinize ve sonra kahvaltıya başlayabilirsiniz. Bugün iki öğün besleneceğim. Sabah kahvaltımda yulaf var ve akşam yemeğimde sebze haşlaması tüketeceğim. Sebze haşlamasının yanında ya salata ya yoğurt. Tabii ki yoğurdun ev yoğurdu olması tercihimiz. Ve her gün mutlaka antrenman yapacağım. Sizlere de ufak ufak yapabileceğiniz antrenmanları eklerim. Bunları yaptım, bu sonucu aldım, siz de bunları yapın, mutlaka yapmalısınız diye kesinlikle söylemiyorum. Öncelikle bedeninizi tanıyın. Size ne iyi gelir, ne iyi gelmez, alerjiniz var mı, direnciniz nasıl? Ona göre siz de detoks programınızı şekillendirin. Şimdi yulafımı yemeye gidiyorum. Ben yulafımı yulaf lapası haline getirip sade bir şekilde yedim. Bu arada yulafı sadece sütle karıştırarak yemiyorum. Biraz talaşımsı geliyor. Sütle lapa haline getiriyorum biraz kısık ateşte. 3 yemek kaşığı yulaf ezmesi koyuyorum. Üstünü geçene kadar süt koyuyorum. Hafif hafif karıştırarak kısık ateşte yulaf lapası haline getiriyorum. Ve onun üzerine aslında normalde kuru yemiş, meyve, fıstık ezmesi tatlandırabileceğim şekilde ne bulursam daha doyurucu olması için süslemelerini yapıyorum. Daha lezzetli yiyorum aslında. Ama bugün sade yemeği tercih ettim. Sadece lapa haline getirdim ve öyle tükettim. Ve kahvaltımı ettikten bir yarım saat sonra Türk kahvesi içeceğim. Filtre kahve de içmiyorum bu süreçte. Normalde çok severim ama bu süreçte sadece Türk kahvesi. Bol bol su içelim, Türk kahvemizi içelim. Hani Türk kahvesi şekersiz. Eğer kahve içmek isterseniz o da. Ve ben Türk kahvemi içtikten bir 15-20 dakika sonra da antrenmanıma başlayacağım.
Ben ilk günü bitirdim. Bugün içinde yediğim içtiğim her şeyi size şu şekilde listeledim. Ve antrenman olarak da bugün ilk gün olduğu için biraz tempoyu yüksek tuttum. Ben tabata yaptım. Onun da linkini şu şekilde paylaşıyoruz şurada. İkinci günün selamını vermeye geldim. Ben kahvaltımı yaptım, Türk kahvemi içtim, antrenmanımı yaptım. Bugün kahvaltımda maydanozlu omlet vardı. Yanında biraz domates ve peynir. Onun dışında yanında çayım yoktu. Sabah çayımı içtim, yeşil çayımı. Normal siyah çay tüketmiyorum. Ve kahvaltımdan bir yarım saat sonra Türk kahvemi içtim. Double bir Türk kahvesiydi. Ben bugünkü antrenmanımda önce ısınma videosuyla başladım. Videoyu tamamladıktan sonra bir 10-15 dakika karın antrenmanı yaptım. Ve soğumaya geçmeden önce 4 set birer dakikadan plank yaptım. Sonra soğuma yaparak antrenmanımı bitirdim. Ve ben 3. gündeyim. Bugün kendimi biraz temizliğe kaptırmışım. Akşam yemeğimi çekmeyi unutmuşum. Havuç çorbası içtim. Yanında da bol yeşillikli bir salata yedim. Sabah kahvaltımda haşlanmış yumurta vardı. Öğlende yine bir double Türk kahvesi içtim. Gün içinde ne yediysem gün sonu raporunu şurada veriyoruz. Bugün aslında çok bir şey anlamadım gün içinde. Dediğim gibi biraz temizliğe kaptırınca. Ama akşam çorbayla salata yetti mi? Yetmedi. Kesinlikle yetmedi hem de. Çok zor tuttum kendimi. Ama mecburum. Daha 3 gün oldu. 2 günüm daha var. Bakalım ne olacak sonuç. 3. günü de atlattım. Darısı son 2 günün başına. Böyle. 3. günüm de böyle bitti.
Ve dördüncü güne geldim bile. Bugün kahvaltımda bir smoothie vardı. Yoğurt, süt ve kivi. Meyve olarak hangisini tercih edebilirsiniz? Siz ona göre yapabilirsiniz. Kivi vardı evde. Ben kiviyle yapmak istedim. Zaten kışın olabildiğince C vitamini almamız gerekiyor. Bu arada ben de bu kadar az yiyorum evet ama 5 günlük detoks süreci olduğu için detoks ne bir yenilenme oluyor, bir dinlenme, bir arınma oluyor. Hani aslında ben bile tam tamamlayamıyorum onu. Tamamen vücudu arındırmak için sıvı detoksları da var. Az yemekle sınırlandırdım. Az yemek yiyorum ama kalsiyum olsun, protein olsun besin değerlerimi de alıyorum. 2 öğün besleniyorum. O öğünlerde de oldukça besin değeri yüksek şeyler vücuduma almaya çalışıyorum. Bu arada kesinlikle diyetisyen değilim, antrenörüm. Ben size bunları yiyin, şunları yiyin, şunları yemelisiniz demiyorum. Zaten herkesin kişisel olarak kendine göre ayrı yedikleri, yemesi gereken besin değerleri, kan tahlilleri. Bunlar tahlil yapılıyor. Diyetisyenler de ona göre listeler veriyor zaten. Herkesin kendi mesleği. Ben sadece bunu yaptım. Hani sizle paylaşmak istedim bu şekilde 5 gün. Ve mutlaka her gün antrenmanımı yaptım. Benim bugünkü antrenmanım, kanala bir video çektik. Yeni başlayanlar için pilates videosu o oldu. Onun üstüne bir de ben her sabah yoga yapıyorum. Yeterli bence.
Yeterli bence.
<laughs> Bu akşam da kuru fasulye ve tavuk haşlama yedim. Yanında yoğurdum vardı. Ev yoğurdum. Kendim mayaladım. Ve kapanışı da bir sodayla yaparım. Bugün de yediğim içtiğim her şeyi şu şekilde size şuralara koyuyoruz. Dördüncü gün böyleydi. Detoks bittiği anda ilk işim bol sütlü bir filtre kahve olacak. Bol sütlü ve köpüklü.
Bitirdim. 5. gününü de bitirdim. Bugün tartıldım. Öyle wow'luk bir fark yok. Beni tatmin edici bir rakam var ama. 61 düştüm ilk gün. Bugün 59.0. Sabah kalktığım gibi tartıldım ben. Aslında ikindiden sonra tartıldığımda daha eksik çıkıyorum. Ama ilk gün sabah kalktığım gibi tartıldığım için bugün de o şekilde tartıldım. Bir ve ikinci gün kolay geçti benim için ama üçüncü gün biraz zordu. Dördüncü gün de biraz aç gezdim. Bugün ama son gün olduğu için herhalde ya da biraz kahvaltımın da etkisi olabilir. Bugün kahvaltım biraz mutlu ediciydi. Hatta bayağı bir mutluluk vericiydi. Bu sefer yulafı az tuttum. Onun <laughs> yulaftan başka her şey vardı yulaf lapamın içinde. Valla çilekler mis gibi kokuyordu. Kuru yemişlerim çiğdi. Güzel bir kahvaltıydı benim için. Lezzetliydi. Tabii ki çok doyurucuydu. Özellikle bu 5 günün en sonuna akşam yemekleri de dahil en doyurucu öğünüm bu sabah kahvaltımda. Mutlu oldum, beni mutlu etti. Bir enerji verdi. Bu seferki Türk kahvem double değildi. Normal Türk kahvesi fincanında içtim. Küçük. Akşam yemeğim de karnabahar haşlamasıydı. Yanında da domates ve soğan. Seviyorum ben domates ve soğanı. Üzerine limon ve zeytinyağı. Tabii ekmek banması da çok güzel oluyor ama yok öyle şeyler.
Yok öyle şeyler.
<laughs> Benim 5 günlük serüvenim böyleydi. Bugün antrenman olarak sabah yogamı yaptım ve akşam yemeğinden biraz önce bir 20 dakikalık karın çalışması yaptım. Aslında genel olarak da çok farklı beslenmiyorum zaten. Bu şekilde besleniyorum. Bazen tatlı kaçıyor. Daha önce bahsettiğim gibi ara öğünlerimi, kuru yemişim, meyvelerim bunları tüketiyorum aralarda. Oldukça yetiyor zaten. Ama akşam yemeklerinde bir kase çorba ile salata yemiyorum. Bir kase çorba varsa arkasında yemeğim de oluyor. Bol yeşillikli salata zaten genel olarak tükettiğim bir şey. Sebze haşlamalarını da çok seviyorum. Sebze haşlamalarını aslında buharda yapsanız çok daha sağlıklı olur. Ama açıkçası kolayıma geliyor. Atıyorum tencerenin içine suyla. Ben soğuk suyla haşlıyorum. Direkt sıcak suyun içine atmıyorum. Soğuk suyla birlikte haşlanmasını bekliyorum. Bu şekilde dediğim gibi kesinlikle diyetisyen değilim. Sadece sizinle bu serüvenimi paylaşmak istedim. Benim için de bir teşvik oldu bu video. Her gün sizinle burada gün sonu yaptım. Gün içinde farklı şeyler yaşaydım. Burada gün sonunda da söylemem gerekecekti onları. O yüzden ben de her akşam tertemiz geldim. Normalde hep antrenman videoları var kanalda. Egzersizlerimiz var. Bu videoyu beğendiniz mi? Bu fikir nasıldı? Ya da hani benden isteyebileceğiniz farklı videolar var mı? Bana bildirirseniz biz de ona göre şekilleniriz. Tabii ki antrenman videoları full devam. Bu evde kaldığımız sürece olabildiğince fazla atmaya, fazla çekmeye çalışıyorum. Ama normal iş hayatına döndüğümde bu kadar sık olmayacak videolar. Haftada biri bırakmam ama ne olur önümüzdeki günler gösterir. Siz de antrenman videolarını beğeniyorsanız veya bu tarzda videolar istiyorsanız Kanalıma abone olabilirsiniz, videolarımı beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ben de sizler için daha fazla video çekerim. Böyle bu kadar diyeceklerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.